Şeker, baharat ve iyi olan her şey. Bunlar mükemmel bir podcast yaratmak için kullanılan malzemeler. Ancak Profesör Utonium yanlışlıkla bu karışımın içine bir malzeme daha ekledi. Kırmızı Hap. Böylelikle Agah Bey ile R P Talks Podcast doğdu. Ultra süper güçlerini kullanarak sunucunuz Agah Bey ve yayınlarına davet edeceği sayısız konuk, yaşamlarını feminizm, müstakbel kedi anneleri ve beta erkeklere karşı savaşmaya adadılar. İşte karşınızda Red Pill Talks Podcast.
Merhaba arkadaşlar. Bu bölümde kırmızı hapa göre aldatmak ve aldatılmak kavramları üzerine konuşacağız. Oldukça derin ve hassas bir konu, önemli anlaşılması gereken bir konu. Daha önce bu konu üzerine tam olarak ciddi bir şekilde değinen kimse olmadı. Çünkü bu konuyu anlatırken bir insanın çok dikkatli olması gerekiyor. Eğer doğru düzgün anlatılmazsa ve anlaşılmazsa bu konu yanlış şeyler anlaşılabiliyor ve yanlış izlenimler verilebiliyor. O yüzden bu bölümde sizlere bu kavramı kendi anladığım şekilde olabildiğince iyi bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Daha önceki bölümlerde kadın ve erkek canlısının farklı cinsel doğalara ve bu doğaları uyarınca farklı cinsel stratejilere sahip olduğundan bahsetmiştik. Bunlara göre poligamik dürtüleri olan erkekler çiftleşebilecekleri kadar fazla kadınla çiftleşmeye yönelimliyken hipergamik dürtüleri olan kadın ise seçenekleri arasından çiftleşebileceği en iyi erkekle çiftleşerek onu monogamik ilişkide tutmaya yönelimlidir. Bu açıdan monogamiyi hipergaminin oluşturduğunu da söyleyebiliriz. Tek eşliliği kadının hipergamisi oluşturur çünkü evrimsel süreçte kadının hayatta kalabilmek ve çocuklarının soylarını sonraki nesillere aktarabileceği kadar büyümesinden emin olabilmek için erkeğin o kadın ve çocuklarıyla kalıp onları koruyup kollamasına ve sağlamasına ihtiyacı vardır. Bundan dolayı kadınlar çeşitli yöntemlerle erkeğin poligamik dürtülerini bastırmaya ve onu kendisiyle tek eşli bir ilişkide kalmaya ikna etmeye çalışırlar. İdeal cinsel stratejisini gerçekleştirebilen erkek sürekli farklı cinsel seçeneklerini değerlendirebilme özgürlüğünde olan bir erkektir. Poligamik dürtüleri bir erkeğe duygusal bağlarla cinselliği ayırabilme olanağı taşır, tanır. Yani bir erkek ilişkide olduğu kadını sevmesine rağmen başka kadınlarla salt cinsellik içeren ilişkiler kurabilmeye muktedirdir. Yapısı buna uygundur.
Öte yandan kadınların hipergamisi onlara böyle bir olanak tanımaz. Kadınlar için cinsel arzu sevgiyle bağlantılıyken erkekler için böyle bir durum söz konusu değildir. Bu yüzden kadınlar bir erkekle hipergamik optimizasyonu yakaladıklarında başka erkeklerin düşüncesinden bile iğrenirler. Bu sebeple kadının aldatılma korkusunun altında gizli olan asıl korku erkeğinin artık onu değil başka bir kadını seveceği ve kendisini terk edeceği korkusudur. Bu kadınlar için haklı bir korkudur çünkü milyonlarca yıl boyunca bu senaryonun sonucu onlar için ölüm demekti. Bu yüzden kadınlar erkeklerin cinsel doğalarını anlayamaz ve bir erkek başka bir kadına göz ucuyla bile baksa o erkeğin kendilerini sevmediklerini düşünürler. Bu aslında kadın solipsizminin bir ürünüdür. Kadın cinsel doğası tek eşliliğe uygun olduğu için erkeğin de öyle olduğunu düşünerek eğer başka kadınları arzuluyorsa bu beni sevmediği anlamına gelir çıkarımını yaparlar. Peki gel gelelim aldatma konusuna. Kadın ve erkek farklı canlılar oldukları ve farklı cinsel doğalara sahip oldukları için partnerlerini aldatma sebepleri ve aldatılmaya dair verdikleri tepkiler, önemsedikleri şeyler de farklıdır. Örneğin erkeğin aldatması tamamen cinsel olacaktır. Birlikte olduğu kadını sevse bile sadece dışarıdaki kadın poligamik dürtülerini harekete geçirdiği için onunla salt fiziksel bir birliktelik yaşayıp bundan keyif alabilir. Aynı şekilde erkeğin aldatmasında da erkeğin önemsediği şey kadının başka bir erkekle cinselliğini paylaşmış olmasıdır. Aldattığı adam yatakta benden iyi miydi? Onu orgazm edebildi mi? Hangi pozisyonlarda onunla birlikte oldu? Kız ona karşı yatakta bana olduğu gibi miydi? Sevişirken korundular mı? Yoksa kız şu an adamın çocuğunu taşıyor olabilir mi? Erkek hep bunları düşünür. Kadının aldatması ise duygusal ağırlıklı olacaktır. Erkekler önce cinsellikten başlar, sonra duygusal bağ kurmaya evrilirler. Kadınlar ise önce duygusal bağdan başlar, sonra cinselliğe doğru evrilirler. Efektif erkekler olabilmek için beyni feminizmle yıkanmış kadınlardan bahsetmiyorum ama normal kadınlarda cinselliğin işleyişi bu şekildedir. Kadınlar önce duygusal olarak aldatırlar, ardından bu fiziksele geçer. Aldatan kadınlar birlikte oldukları erkekte bulamadıkları duygusal bağı başka erkeklerde aramaya başlarlar. Genellikle bu arayış erkeğin kadının hipergamik beklentilerini karşılayamayacak bir seviyede kronikleşmesiyle baş gösterir. Erkek bir ilişki içerisinde erkek adam olmayı uzun bir süreliğine bırakırsa kadının hipergamisi o erkeği daha iyisiyle değiştirmeye yönlendirecektir. Kadınların aldatması duygusal ağırlıklı olduğundan kendileri aldatıldıklarında bunun da duygusal ağırlıklı olduğunu düşünürler. Çünkü sağlıklı kadınlarda duygusal bağ olmadan salt fiziksel, fiziksel cinsellik kurabilme niteliği yoktur. Bundan dolayı kadınlar aldatıldığında erkeklerin artık kendilerini sevmeyi bırakıp aldattıkları kadını sevmeye başlayacağını düşünürler. Halbuki bir erkek bir kadını bütün kalbiyle sevse de biyolojik imperatifi gereği olabildiğince kadını döllemek olduğundan başka bir kadınla seks yapabilirler. Kadının biyolojik imperatifi ise en iyi erkekten çocuk yapıp onu kendisiyle tek eşli ilişkide tutmak olduğundan bir kadın bir erkeği severken başka erkekleri cinsel olarak arzulayamaz, yapısı buna müsait değildir. Bu sebeple erkekler faydacı aldatırlar, kadınlar ise erkekleri erkek adam olmayı bıraktığında daha iyi bir erkeğe ulaşabilmek için aldatırlar. Şimdi buraya kadar anlatılanlar biyolojik gerçekler ama bazı kırmızı hapman kafaları geçtiğimiz yıllarda bu gerçeklerin üzerine bazı ideolojiler inşa etmeye başladılar. Kendilerine uyan bazı narratifleri üzerine eklemeye başladılar. Yüksek değerli erkeğin birden fazla kadını olabilir. Kadınlar ise o yüksek değerli erkeği paylaşmak isterler. Bu normaldir ama kadın çok eşli olan erkeğini aldatırsa haramdır. Erkeği çok eşli olsa bile kadın sadık kalmalıdır minvalindeki argümanlar sanırım ilk kez Andrew Tate tarafından ortaya atıldı. Sonra Fresh and Fit bu müjdenin bayrak taşıyıcısı oldu. Bunu da işte yukarıda anlattığımız şeylere dayandırıyorlar. Erkeğin aldatması fiziksel olduğu için önemli değil. Sonuçta adam aldatsa da gece evine geliyor. Karısını sevmeye devam ediyor. Çocuklarına bakmaya devam ediyor. Erkeğinki aldatmadır, hile yapmaktır. Bu cheating kelimesi oyunlarda hile yapmak anlamına geliyor biliyorsunuz. Ama kadın duygusal aldattığı için o aldatırsa ihanettir düşüncesinin arkasına dayandırıyorlar. Şimdi bu düşüncenin doğruluk payı var. Kadın ve erkeğin aldatması tabii ki aynı değildir. Belki erkeğinki kadınınkinden daha affedilebilirdir. Ama işin etik boyutunu ele aldığımızda ikisi de ihanettir. Neden? Çünkü sonuçta bir ilişkiye girdiğinizde ikiniz de birbirinize ben sana ilişkimiz boyunca cinsel olarak sadık kalacağımın sözünü veriyorsunuz. Bu söz direkt olarak ağzınızdan çıkmasa bile davranışlarınızla bunu ima ederek karşınızdaki kadını buna inandırıyorsunuz. Bu sebeple aldattığınız durumda siz de verdiğiniz bu söze ihanet etmiş oluyorsunuz. İngilizce'de cheating kelimesi oyun bozanlık anlamına da geldiğinden bu konuda kelime oyunu yaparak bunu daha masum bir hale getirmeye çalışıyorlar. İşte efendim erkek aldatırsa o kadar da önemli değildir, sadece oyun bozanlıktır. Kadın aldatırsa ihanettir. Bu doğru olmadığı gibi aynı zamanda çok komik bir rasyonalizasyon örneği. Ben çok eşliliğe karşı değilim arkadaşlar ama dürüstlüğü tercih etmektense kandırmaca ve arkadan iş çevirmek feminen bir harekettir. Bir erkeğe yakışmaz. Çok eşli olmak istiyorsanız kendinize ve karşınızdaki kadına dürüst olun. Erkeğin aldatmasının en az kadının aldatması kadar sıkıntılı bir durum olmasının evrimsel sebepleri de var elbette. Evet, belki erkek en başta duygusal olarak aldatmıyor ama bu durumda erkeğin ileride aldattığı kadını ve çocuklarını terk edip yeni kadınla birlikte olma riski de artıyor ki evrimsel süreçte bir kadının erkeğinin kendisine ve çocuklarına verdiği koruma ve sağlayıcılığı kaybetmesi o kadın için ölüm demekti. Şimdi tamam da abi mağara döneminde mi yaşıyoruz? Sonuçta karıma da bakarım, eğlenceme de bakarım. Ben zikimi başka kadına soktum diye karımın ölecek hali yok ya demeyin. Sonuçta siz bile bunu bilmiyorsunuz. İnsanlar metresleri için karılarını ve çocuklarını ortada bırakabiliyor. Bunlar daha önce yaşanmış şeyler. Bu yüzden kadının bunlardan korkması çok Normal yani ve bu sebeple aldatılmak kadınlarda bir ölüm tehlikesi dürtüsünü tetikliyor. Bu dürtü de ya sizi terk etmesi ya da aldatması ile sonuçlanıyor. Bu durumda erkeğin poligamisinin faydası ne? Kadınların hipergamisi en azından kendilerine bulabilecekleri en iyi eşi seçmelerine sebep oluyor. Erkeğin poligamisi ise tarih boyunca insanlığa ve topluma zararlı bir şey olarak algılanmış ve tüm kültür ve dinlerde bir şekilde bastırılmış. Bu durumda erkeğin kendi doğası tek eşlilikle uyumsuz değil midir? Hayır, çünkü tek eşlilik kültürel evrimimizin bir parçası. Öte yandan biz erkekler bebek yapma makinesi değiliz. Tek işlevimiz spermlerimizi yaymak olan canlılar değiliz. Robot değiliz, bizim de duygusal ihtiyaçlarımız var. Genel, genellikle duygusal ihtiyaçlarını reddedip gençlerini pump and, gençliklerini pump and dump ile geçiren erkekler ileride ortalama bir iyi kıza one-itis geliştiriyor. Uzun süreli tecrübesi olmadığı için de yıkılıp gidiyor. Hipergami ve poligami bir ilişkide birbirlerini tamamlayan şeyler aslında. Hipergami bir erkeğe ilişkide erkek adam olarak kalması gerektiğini hatırlatıyor. Poligami ise bir kadına değiştirilemez olmadığını. Erkeklere bu konuda tavsiyem hayatlarının bir dönemini olabildiğince fazla tabak çevirmeye adayarak cinsel çeşitliliğin nasıl bir his olduğunu, birçok farklı kadın tarafından istenilmenin nasıl bir şey olduğunu deneyimlemeleri. Erkeklerin bu hissi deneyimlemeye ihtiyacı var. Daha doğrusu bunu görüp o kadar da matah bir şey olmadığını anlamaya ihtiyaçları var. Ki ileride aldatma dürtüsüyle baş etmek zorunda kalmadan tek eşli ilişkileri sürdürebilsinler. Evlenene kadar bu dürtüyü içinizden atmaya ve olabildiğince gönül eğlendirmeye bakın ki evlendiğinizde dönüp arkanıza bakmayasınız. Bu önemli bir şey çünkü gençliğinde evlenen erkeklerin cinsel pazar değerleri artarken kadınınki hızla düştüğünde otuzlarına gelip yani hayatlarında hiç görmedikleri kadar kadın ilgisi çekmeye başladıklarında kendilerini kandırılmış hissediyorlar. Kendileri en çekici formlarına ulaşmış oluyor. Hayal bile edemeyeceği kadınlar tarafından ilgi görmeye başlıyorlar. Fakat karılarına baktıklarında o kadınların yarısı kadar bile güzel olmadığını görüyorlar. Bu durumda hayal kırıklığı uğramaya baş, hayal kırıklığına uğruyorlar. Kandırılmış gibi hissediyorlar. Sonra orta yaş krizi dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Şimdi bir de aldatmak var ve aldatamamak var. Yani bir adam aldatabilecek yeteneğe sahiptir mesela. Bir sürü ona erişimi olan kadınlar vardır. Ama aldat, aldatmayacak iradeye de sahiptir. Çünkü seçenekleri olan bir adamdır. Ve doymuş bir adamdır. Bundan dolayı aldatmamayı tercih edebilir. Ama çoğu erkek aldatmamak için yeterli iradesi olduğundan değil, Seçeneksiz olduğundan aldatmamayı tercih ediyorlar. Buna baktığımız zaman da aslında bu gerçek sadakat değil. Çünkü zaten bu adamların aldatabilecek gücü yok. Kadınlar istese de bakmıyorlar ona. Ve tek cinsellik kaynağı birlikte olduğu partneri ya da karısı olduğu için aldatmıyor. İşte erkeğin cinsel tecrübe kazanması da bu yüzden önemli. Çünkü her yaş aralığından, her güzellikten kadına ulaşabildiğinizi gördüğünüzde bir, bunun o kadar da matah bir şey olmadığını anlayacaksınız. İki, kadınlara ulaşmanın zor bir şey olmadığını ve bunu yapabilecek yeteneğe sahip olduğunuzu anlayacaksınız. Üç, ve bu yeteneğin kendisi zaten size bir kadını aldatmama niteliğini vermiş olacak. Çünkü aldatmamak ancak seçenekleriniz varsa bir tercihtir. Seçenekleriniz yoksa tercih değildir. Zaten aldatamayacak bir durumdasınızdır. Ve maalesef birçok erkeğin ilişkilerinde ve evliliklerinde sevgilerin, sevgililerini aldatmama sebebi bunu seçtik, seçmeleri değil, seçeneklerinin olmaması. Birlikte oldukları kadın tek cinsel kaynakları olduğu için onlara sadıklar. Yani adamların hayatları boyunca hiç seçeneği olmamış ve ilk seçeneği olan kadınla da evlenmişler ya da bir ilişki içerisine girmişler. Şimdi o seçeneği ellerinden bırakıp cinsel pazara açılmaktan korkuyorlar. Böyle olmaktansa gençliğinizi yaşayıp bazı şeylerin tadına bakıp alnınızın akıyla gözünüz arkaya kal- arkada kalmadan bir tek ilişkiye, tek eşli ilişkiye girmeniz daha iyi. Böylece hem sizin hem de birlikte olacağınız kadın için en iyisi olacaktır. Evet arkadaşlar, bunun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve podcast'imizi paylaşarak daha fazla insana ulaşmamızda bize yardımcı olmayı unutmayın. Daha sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.